Tekrar merhabalar sevgili izleyenler. E, programımızın son bölümünde Mustafa İslamoğlu hocamızla sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu son bölümde özellikle Twitter üzerinden e, gelen soruları e, hocamıza yönelteceğiz. E, Yalnız şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum hocam, müsaadeniz olursa.
Buyurun, estağfurullah.
E, Şimdi tabii e, bu özellikle indirilen dini savunan hocalarımızın başına geldiğiniz için ve e, bu dini savunan diğer hocalarımızla birlikte zaman zaman çeşitli e, tepkilere, karalamalara ya da ne diyelim e, iddialara maruz kalabiliyorsunuz, kalabiliyoruz diyelim e, biz de acizane kendi içimizde.
Taşların büyüğü bize geliyor yani.
Evet hocam, ne yazık ki ama e, emin olun en azından benim takip edebildiğim kadar e, takdir eden ve e, sizin gibi hocalarımız sayesinde aslında imanını kurtaran, o uydurulan dinin e, iman hayatı üzerindeki tahribatını e, dan kurtulan pek çok örnekle de e, karşılaşabiliyoruz.
Allah razı olsun.
Biraz böyle
Bize, bize onlar çok teselli oluyorlar.
<laughs> İnşallah hocam e, motive ediyorlar dediğiniz gibi. E, şöyle kısa bir e, hemen e, karikatürlük bir örnek vermek istiyorum. E, gençler internet üzerinde çeşitli böyle e, ayrımlar yapıyorlar hocam. Bunlardan bir tanesi e, uyutan hocalar ve uyandıran hocalar olarak bir ayrım.
Harika.
E, tabii insanları uyutmak kolay olan ama uyandırmak, e, akıllarını işletmelerini söylemek, e, Kur'an merkezli din anlayışını e, benimsemelerini söylemek e, ve sorgulamalarını, e, akıllarını kullanmalarını tavsiye etmek çoğu e, insan için zor olabiliyor ne yazık ki.
Sorgulamalarını, akıllarını kullanmayı
E, dolayısıyla çok hoşuma giden bir ayrım olduğu için burada size de paylaşmak istedim e, onu.
var olsunlar.
İnşallah evet, yani e, ne kadar dediğim gibi insanlar bu rivayet kültürünün etkisiyle e, bu indirilen dine itiraz etmeye çalışsalar da hakikat zaten Mahkeme-i Kübra'da ortaya çıkacaktır ve orada inşallah herkes E, hak ettiği karşılığı bulacaktır e, diyelim.
İnşallah onlardan oluruz. Aynen öyle. Kesinlikle. Zaten mahkeme-i kübra varsa elhamdülillah onun için iradeyi savunuyoruz.
İradeyi soruyorsun.
Onun için sorumluluğu savunuyoruz. Mahkeme-i kübraya iman ettiğimiz için iradeyi savunuyoruz.
Evet.
Mahkeme-i kübra onun için var. İradenin seçiminden dolayı mahkeme olur. Eğer irade yoksa, seçim yoksa mahkeme niye olacak?
Hocam e, sorularımızı yöneltelim. E, E, Rüfet İbrahimli e, isimli bir izleyicimiz şöyle bir soru sormuş. Eğer her şeyi Allah e, yazmışsa benim iman etmememin suçlusu neden ben oluyorum ve cehenneme giriyorum şeklinde bir soru yöneltmiş. E, muhtemelen çokça e, karşılaştığınız bir soru ama tekrar sizi yoralım biz bu sorunun e, cevabıyla ilgili.
Cevabını aldı aslında. Burada cevabını aldı.
Evet, bunun biraz cevabını vermiş olduk.
Aynen öyle. Çünkü işlediğimiz mevzuda esasında Rabbimiz insana iradeyi yazdı.
E,
Allah'ın yazdığı iradedir. Yoksa insanı tercihiyle baş başa bıraktı. Onun içindir ki İsra suresinin on üçüncü ayeti bu meselede aslında bir, biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. İnsan için Allah iradeyi kader kıldı, insan kendi kaderini de iradesiyle kılacaktır. Yani insana kendi kaderini tayin hakkını yine Allah verdi. Dolayısıyla burada neyi tercih ediyorsunuz ona bakın. Tercih etmediğiniz veya tercihinize konu olmayan, tercihinizin dışında kalan şeyler işte onlar Allah'ın takdiridir. Anlatabiliyor muyum? Sen dersen ki benim burada hiçbir tercihim yok. İnsanoğlunun bu noktada hiçbir tercihi yok. Onlar takdirdir işte. Anlatabiliyor muyum? Evet. Ama ne ki insanoğlunun iradesi ve tercihi işin içine girmiş, işte orada Allah'ın takdiri insanın tercihi. Yani insanın tercih etmeye yarayan hassası, melekesi yani iradesidir. Bu noktada insan kendisi tercih eder, tercihleriyle kaderini belirler. Ne diyor Kur'an'ımız? Yunus doksan dokuzda Allah akletmeyenlerin üzerine pisliği boca eder. Akletmeyenleri pisliğe mahkum eder. Peki akledenleri pislikten kurtarır. Yani aslında pisliğe mahkum eden Allah değil. Kişi akletmemekle aslında kendini pisliğe mahkum ediyor. Rabbimiz de sen kendini oraya mahkum ettin, ben senin tercihinle seni baş başa bırakıyorum diyor.
evet, yani hocam sizin kitapta örneklendirdiğiniz gibi e, aslında herkesin çabasını kendi kaderine bağlı kıldık demiyor Allah.
Eyvallah. Aynen öyle. Eyvallah.
Herkesin kaderini kendi çabasına bağlı kılıyor. Bu da epeyce açıkla, açıklayıcı oluyor aslında.
Eyvallah. Aynen öyle. Eyvallah. Herkesin çabasını kendi kaderine bağlı kıldık demiyor. Herkesin kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diyor. Evet. Dolayısıyla bu sorunun net ve açık cevabını aslında İsra suresinin on üçüncü ayeti vermiş oluyor.
on üçüncü ayetini vermiş oluyor. Hocam yine başka bir e, izleyicimiz Emre Gür isimli e, enteresan bir soru sormuş. Evlenmekten e, kaçıyorum, korkuyorum demiş. İki yıl sonra bir yaşında bebeğim e, olmuşken ölürsem eşim ve çocuğum ne olacak diye düşünüyorum. Yanlış bir düşünce midir bu?
İyi ki babası da öyle düşünmemiş. Babası da öyle düşünürse kendi olmazdı şimdi.
Onun için lütfen öyle düşünmesin. Böyle düşünürsek eğer bir adım atamayız. Allah yokmuş gibi düşünmesin, Allah yokmuş gibi konuşmasın, Allah yokmuş gibi davranmasın. Allah ne güne var? Teslimiyet ne işe yarar? Rabbine teslim olsun ama tercihlerini doğru kullansın. Allah'ın kendisine önüne seçmesi için koyduğu şeylerden doğru olanı tercih etsin. Unutmasın, tercihleriyle belirliyor. Bu anlamda bir eş seçerken neye dikkat etmeli? Nesini öne almalı? Nesini dominant unsur olarak görmeli? Eğer burada Allah Resulü'nün tavsiyesine uygun davranırsa, ki onun tavsiyesi de Kur'an'dan çıkardığı tavsiyedir, o zaman Allah'ın izniyle korkmasına gerek yok.
Gerek yok.
Görecek, çok daha güzel olacak.
Evet.
Onun için bir daha söyleyeyim, iyi ki annesi babası da kendi gibi düşünmemiş.
Evet. Hocam bir başka izleyicimiz yine Oğuzhan Başıbüyük. E, kader ile tevekkül arasında bir bağ var mıdır? İnsanın kaderi tevekkülün sonucu mudur? Demiş. Yine aynı izleyicimiz dua ile kader değişir mi? Dua etme dilemek de kaderden midir? Şeklinde bir soru yönelmiş.
Eyvallah. Tevekkül tam kelime anlamı Allah'ı vekil kılmak demektir. Allah'ı vekil kılmak. Yani onun için وَمَا أَنَا وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. Kur'an'da Allah Resulüne böyle demesi emredilir. Ben size vekil değilim.
Değil.
Yani ben vekil de, vekil Allah'tır. Avukata da eskiden vekil derlerdi, unutmayalım. Avukatın ismi vekildir. Efendim, peki Allah'ı vekil kılmak ne demektir? Yani Allah'ı kendimize vekil kılacağız. Allah'ı vekil kılmak demek, Allah'a güvenmek demektir. Allah'a güvenen insan Allah'ın kendisine olan güvenini istismar etmez. Çünkü Allah bize güvenmiştir. Allah'a güvenmek ne demektir? İman etmek demektir. Evet. İmanın ahlaki tanımı güvendir.
Güvendir.
Allah'ın isimlerinden biri de El-Mü'min'dir. Allah güvenen imiş ve güvenilen imiş. Allah kuluna güvenmiş, var etmiş. Akıl vermiş, irade vermiş, vicdan, vicdan vermiş. Bir hayat vermiş. Hayatta kullanacağı bir yığın enstrüman vermiş. Yani Allah güvendiği için peşinen kredi açmış. Şimdi de Allah bizden güven istiyor. Biz de Allah'a güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz? Allah diyor ki doğru tercihleri yaparsanız sizi şöyle ödüllendiririm. Ödülüne güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? Sıra sizde. Dolayısıyla bu noktada tevekkül Allah'ı vekil kılmak demek. Tevekkülün bir başka anlamı da Allah'tan başkasını vekil kılmamak demektir. Anlatabiliyor muyum? Nefi ve ispat olarak birlikte alınmalı. Evet. Allah'tan başkası nasıl vekil kılınır? Allah'tan istemek yerine kuldan istemeye başlarsanız.
Evet hocam yine dua ile ilgili de dua ile kader değişir mi? Ee, sorusu sıklıkla sorulan bir şey.
Zaten eğer kaderci, kaderci ise aslında dua etmemesi lazım.
Evet.
Yani aynen öyle.
Anlamsızlaşıyor yani.
Bir kadercinin dua etmesi çelişkinin dik alasıdır. Kadercisin, yani her şeyin yazıldığını düşünüyorsun, niye dua ediyorsun? Dua ediyorsun, niye kadercisin? Demek ki eğer dua edince duanın Allah'a yükseldiğine inanıyorsan, Allah'a yükselmesi demek dışınızda bir yere değil, içinizde şah damarınızdan daha yakın olana efendim ulaştığını düşünüyorsan o zaman kaderci olamazsın. Niye? Allah sadece Halik değil, Hallaktır. Her an yaratandır. Her an yaratır. Şu anı yarattı. Siz bu anda bir Allah'a, Allah'ın yeni bir veri girdiniz. Anlatabiliyor muyum? Alıcıya yeni bir veri girdiniz. Bir davranış sergilediniz. Allah'ın önünüze açtığı bir imkanla. Kabul ettiniz veya reddettiniz. Allah'ın verdiği bir en büyük imkan iradedir. İradeyle bir seçim yaptınız. Bu seçiminiz doğru bir seçimse Allah Hallak ismiyle yeni bir durum yaratır. Bu yeni yarattığı durum sizin seçiminizle başlar. Sizin seçiminiz üzerine yeni durum yarattığında sizin bir önceki anınız gider, yeni bir an gelir size. Yani yeni bir kredi açılır. Ana mahkum olmazsanız yapar bunu. Ana mahkum olmaktır kadercilik. An.
Aksi türlü hocam zaten haşa Allah'ın e, her şeyi yaratıp bir kenara çekilmiş olmasını beklemek gerekir.
Aynen. Emekli olması lazım.
Emekli olması gerekir ki haşa e, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bunun mümkün olmadığını.
Haşa. Aynen öyle. Kulle yevmin huve fî şe'n. O her an iş başındadır. Bu anlamda dua ile, dua ile kadercilik zıt yerlerde evet. dururlar. Dua Allah'ın her an, her an müdahil olduğunu, hayata müdahil olduğunu, her an yeniden sizin için bir durum yaratabileceğine iman etmektir aslında.
Hocam yine e, Enes Uçak isimli bir izleyicimiz e, kişinin günah ve sevap işleyebilmesi kendi elindedir. Peki başına e, elinde olmadan gelen örneğin trafik kazaları nasıl yorumlanmalıdır bu noktada?
Biraz önce söyledim.
Evet, yine benzer bir şey.
Yani yapılandan hiçbir insani sorumluluğunuzun olmadığını bildiğiniz haller işte takdirdir. Takdir. Anlatabiliyor muyum? Yani insani sorumluluğum sıfırdır bu noktada dediğiniz şey takdir. Ama insani sorumluluk olduğu noktalarda, yani insanı suçlayabileceğin şeylerde asla asla bunu Allah'a atamazsın.
Evet, sorumluluğun yüklenmen gerekir.
Sorumluluğunu yüklenmen gerekir.
Evet. Hocam yine çok merak edilen, çok da yanlış anlaşılan bir başka konu e, soruluyor. E, kalplerin, kulakların, gözlerin mühürlenmesi.
Yani bu mesele e, acaba bu bir meal, meal hatası mıdır veya e, niye e, kadercilikle e, bağlantısı var mıdır şeklinde bir başka e, soru.
Çok ilginç, çok çok iyi, önemli bir mesele. Geçen de bu mevzu çok e, işi iyi bilen bir ilahiyatçı tarafından getirildi. Kalplerin, kulakların, gözlerin mühürlenmesi, daha doğrusu mühürlenme hadisesi asla bir insanın bir daha dönüşsüz imana dönemeyeceği anlamına asla gelmez. Asla. Öyle olsaydı eğer Rabbimiz Musa'ya Firavun'a git, o azdı belki öğüt alır diye göndermez.
Hatta yumuşak sözlü davran, değil mi hocam? <laughs> Yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani ona yumuşak sözle söyleyin, yumuşak bir dil kullanın diye emretmezdi. Dolayısıyla yani umulur ki o öğüt alır. Üstelik Rabbimiz umuyor. Orada tereccü edatı asa kullanılıyor. Dolayısıyla birçok Kur'an'da böyle kullanılıyor. Rabbimiz imanı umuyor kullarından. Umuyor. Ama ama imanı onlara dayatmıyor.
Evet.
Zaten dayatsaydı iman olmazdı. Dayatılan iman ensenize bir namlu dayanmış, iman et ulan diyor. Sen de iman ettim diyorsun. Bu iman iman mı? Yoksa arkadaki namlunun soğukluğunu hissedince mecburen girdiğiniz bir durum mu? Böyle bir iman iman olabilir mi? İşte onun için Firavun imanı, suyu görünce, azabı görünce, belayı görünce ensesine kurşun e, namlu dayanmış birinin imanına benziyor bu. Dolayısıyla burada eğer öyle olsaydı Firavun'dan daha azgın kim vardı? Onun mührü bile açılıyor demek ki. Allah'ın vurduğu mühürler ebediyen açılmayan mühürler değil. Üstelik Rabbimiz o mühürleri açmak için tırnak içinde kullanıyorum, istismar edilmesin, tabiri caizse bahaneye bakıyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Zira Allah kulunun hidayetini istiyor. Bunun için her türlü imkanı önüne seriyor. Bunun için bir yetmiyor binlerce peygamber gönderiyor. Bir yetmiyor binlerce kitap, binlerce vahiy gönderiyor. Biz onların hikayelerinin bir kısmını sana anlattık, çoğunu anlatmadık diyor Kur'an'da.
Anlatmadım.
Onun için bu anlamda yani Rabbimiz bizim hidayetimizi istiyor. Yani e, ayette açıkça söylüyor zaten. Eğer şükrederlerse ve iman ederlerse Allah size azap edip de ne yapsın?
Azabı ne yapacak?
Ayete bakar mısınız? Ayete. İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Yani eğer şükreder ve iman ederseniz Allah size azap edip de ne yapsın? Niye etsin ki? Bundan çıkarı ne Allah? Allah kullarını çok seviyor. Bizim iman ettiğimiz Allah'ın dominant iki tane mesleği var, iki tane sıfatı var. Rahman ve Rahim. Yani biz güç merkezli bir Tanrı'ya inanmıyoruz. Biz rahmet merkezli bir Tanrı'ya inanıyoruz.
Üstelik Tövbe suresi dışında bütün ayetler, bütün surelerde bu şekilde başlıyor değil mi hocam?
Eyvah. Eyvah.
Yani Allah'ın Rahman ve Rahim isimleriyle başlıyorken nasıl?
Eyvah. Aynen öyle. Kartvizitine doksan dokuz isimden iki tanesini yazmış.
Evet.
İkisi de merhamet ve rahmet merkezli.
Hocam özgür iradeli kıldığı e, kuluna aslında ne kadar değer verdiğini ve onu ne kadar e, çok bağışlamak istediğini dediğiniz gibi her fırsatta aslında Allah insanların önüne getiriyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama biz yine de çeşitli bahanelerin arkasına sığınarak bu gerçeğin üstünü örtmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E,
Onun içindir ki Hazreti İbrahim babasına yaşarken dua etmesine Rabbimiz hiçbir şey demiyor. Ama küfür üzere öldükten sonra dua etmesini hoş görmüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Tebbet yeda Ebi Leheb'inde de öyle. Ebu Leheb'in iki eli kurusun orada. Aslında bununla Ebu Leheb'in imana karşı mühürlenmesi söz konusu değil. Ebu Leheb'in iki eli neymiş? Ayette söylüyor. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. İki eli buymuş. Malı ve kazancı.
kazanç.
Mal ve kazanç. Ebu Leheb'i Allah'a düşman eden şey malı ve kazancı. Malı ve kazancı kurusun, aramızdan çekilsin de Ebu Leheb'in bana geri dönsün diyor yani.
Dünya hırsı diyebiliriz belki bir şekilde.
Eyvallah.
Hocam yine e, Hasan Murat Tunç isimli bir kul, e, izleyicimiz e, Hazreti Musa kıssasındaki salih kulun olayların müdahalesini nasıl anlamalıyız? E, şey,
Hazreti Musa bilge kul kıssasında efendim orada Hızır mızır yok.
yok, evet.
Efendim o yani o efsaneyi geçelim.
Salih kul demiş hocam.
Lütfen çarpıtmayalım.
Evet. Evet, salih kul demiş.
Böyle e, efendim muhayyel bir takım e, safsatalar uydurup da milletin zihnini Hristiyanlıktan çalınma, Hristiyanlığın da Zerdüştlükten çalma, o çaldığı bir takım hurafelerle doldurmayalım. Musa salih kul, bilge kul kıssasının esasında anlaşılması fakire sorarsanız o mübarek surede beş tane beş tane hadise geçer. Hadise. Bir tanesi Adem İblis hadisesi. Bir tanesi bir tanesi zengin yoksul evet. hadisesi. Bir tanesi Musa bilge kul hadisesi. Bir tanesi Zülkarneyn hadisesi. Bir tanesi de sureye ismini veren Kehf, mağara ashabı hadisesi. Beş tane mi? Bunların içerisinde iki bahçe sahibi var orada, zengin yoksul. Anlatabiliyor muyum? İki bahçe sahibi. Bu mesel, kıssa değil. Kıssa tarihsel gerçeği olmuş olan hadiseler. Mesel ise bizde masal oradan gelir. Evet. Dramatizasyon. Anlatabiliyor muyum? İbret vermek için bir dramaturji usulünü kullanma.
Örnekleme gibi belki.
Eyvallah. Bir drama yapma. Efendim. Dolayısıyla Rabbimiz ibreyi, ibreti örnek üzerinden veriyor. Mesela şöyle bir örnek aklınıza getirin. Yani darb-ı mesel de o ya efendim.
Evet, dar mesela.
Dolayısıyla bu beş tane hadise içinde kıssa olduğu kesin olan var. Ashab-ı Kehf. Tarihsel bir karşılığı var. Anlatabiliyor muyum? Mesel olduğu kesin olan var. O da zengin yoksul iki bahçe sahibi.
Peki geri kalanları kıssa da olabilir, mesel de olabilir. Şimdi bunu diyoruz. Tarihsel olarak gerçekliği ille de şart deme zorunda değiliz. Musa bir kul meselini. Mesel de olabilir kıssada. Benim kanaatim mesel olduğu yönündedir.
Mesela.
Zira aslında orada din bir kulun yaptığı değildir. Din Musa'nın yaptığıdır. Din onu emreder. Din Musa'nın yaptığını. Siz çıkın sokağa, bir çocuğu öldürün. Niye öldürdün deyince de büyüyünce asi olacaktı, onun için öldürdüm deyin. Peki din ne yapar bu adama? Gel bakalım der. Katil. Üstelik çocuk katili. Öyle değil mi? Yargılayın bunu. Buna kısas uygulayın. Niye? Bir canı haksız yere aldı. Hem de bir sabinin canını aldı. Peki şimdi biz oradaki bir kulun yaptığı üzerinden ne öğüt alacağız? Aslında orada verilen öğüt din Musa'nınkidir. Din bunu yapar. Öbür tarafta Allah'tan başka kim bilebilir ki? Kim bilebilir? Allah Resulü peygamberken karısına iftira edildiğinde elli gün ayet bekledi. Karısına dönüp de diyemedi ki sana bu yapılan iftiradır. Ama döndü dedi ki sen yaptınsa Allah'tan af dile, Allah affeder. Alemlere rahmet olan bile karısına yapılan iftiranın iftira olduğunu öğrenmek için elli gün bekleyip ayetin gelmesine bekliyorsa, kimin ağzının işi de çıkıp bir çocuğu öldürüp ondan sonra da büyüyünce şakî olacaktı, onun için öldürdüm diyecek. Onun için diyorum ki o meseldir.
Meseldir. Evet hocam. Ee, hocam çok fazla tabii e, memnuniyet ifade eden e, tweetler alıyoruz. Allah razı olsun.
E onları da oku.
Çok güzel şeyler var.
Yani bu, bunalıyoruz bazen.
E, burada evet, <laughs> çok
Ki yani e, küf, küfreden ahlaksızlardan e, eyvallah.
çok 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 güzel çok çok güzel bir e, program e, izlediklerini söylüyorlar ve e, böyle değerli e, hocamız ufkumuzu genişletiyor diyorlar. E, yani epey e, çok önemli bir program demiş yine çok önemli, güzel bir konu aydınlatıyorsunuz e, bizi demişler. Çok fazla şey var. Hatta bir e, izleyicimiz hocam, şurada hemen e, onu da paylaşmak istiyorum. Cenk İmran isimli bir izleyicimiz sizin yaptığınız açıklamaların üzerine bir ayet paylaşmış bizle. Bir tarafta Allah'ın kitabı, diğer tarafta rivayet kültürü demiş ve e, e, En'am suresi yüz ellinci ayete e, vurgu yapmış. Onlar kendi Rablerini, kendilerini Rablerine, e, Rablerine başkalarına denk tutuyorlar.
Buyur.
Rablerine başkalarına denk tutuyorlar ayetiyle bize bir e, des, de, destekte bulunmuş e, e, diyelim hocam.
Ne güzel buyurmuş mübarek ayet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ne güzel buyurmuş. Maalesef.
Hocam e, özellikle internet üzerinden baktığımızda, yani bu Twitter ve Facebook gibi e, sosyal medya organlarından da takip ettiğimiz kadarıyla Esasen e, önemli bir e, genç kesim var. Yani bu Kur'an mesajına e, ciddi manada ehemmiyet veren e, ve hatta e, bunun etrafında böyle bir e, birleşme arzu eden.
Elhamdülillah.
Yani evet, talebe olan, evet, aynen öyle hocam.
Kur'an'a talebe olan, Kur'an'ı imam bilen, rehber bilen, eyvallah.
Yani mürşit bilen diyelim ve e, dolayısıyla evet, Kur'an'ın müritleri hocam.
Elhamdülillah. Kur'an'ın müritleri. Eyvallah.
E, çok fazla görüyoruz bunları ve aslında hem sizin hem diğer değerli hocalarımızın e, bu emeklerinin, yaptıklarının e, boşa gitmediğini ve inşallah Allah nasip eder mi tabii bizler görür müyüz onu bilemiyoruz ama e, inşallah çok güzel e, Kur'an merkezli din anlayışına e, sahip, e, düşünebilen, sorgulayabilen, akledebilen, yani Allah'ın Kur'an'da arzu ettiği şekilde bir inanan olabilen e, bir neslin inşallah e, geleceğini ümit ediyoruz hocam.
İnşallah biz de öyle ümit varız. Fakat yaptığımızın tek sebebi Rabbimize karşı e, Rabbimizin elinden yakamızı kurtarabilmektir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sözümüz var Allah'a kulluk borcumuz. İman sözümüz. Bu sözümüzü yemeyelim, ihanet etmeyelim. Allah'a ihanet edenler içinde olmayalım. Çırpınışımız bu. Biz biliyoruz ve inanıyoruz ki Allah dilese bize falan ihtiyacı yok. Kudret parmağını takar, hepsini yapar. Ama Allah'ın yasası bu. Kanununu bu. Emek vereceksiniz. Emek vereceksiniz, çırpınacaksınız, didineceksiniz ve Rabbimiz sünnetini kimse için bozmaz, bizim için de bozmaz. Allah'ın izniyle bu emeklerin boşa gitmeyeceğini düşünüyorum Emre Bey kardeşim inşallah.
İnşallah. Ee, hocam tabii e, estağfurullah hocam.
Tabii bunda sizlerin de çok çok önemli rolü olduğuna inanıyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
İnanın sizleri ekranda gördüğümde e, ne bileyim o içim bir kez daha rahatlıyor.
Estağfurullah. Allah razı olsun hocam.
Diyorum elhamdülillah. Boşa gitmiyor inşallah.
İnşallah hocam. E, yani biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman e, şunu en azından anlayabiliyoruz. E, bir hakikati yeryüzünde tek bir insan bile savunsa o hakikat olmaktan e, değişmiyor onun hakikat olduğu gerçeği.
El cemaatu alel hak velev kâne vahdek.
Evet. Evet.
İbn Mesud'un sözüdür. Cemaat hak üzere olandır, istersen tek ol diyor.
Evet. Yine hocam biz e, çoğunluk ayetlerine baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de aslında e, çoğunluğun çok da muteber bir şey olmadığını görebiliyoruz.
Tamam.
Yani ne yazık ki çoğunluğun zannına uyduğu, e, ne yazık ki e, çoğunluğun şükretmediği, akletmediği.
Akletmedi, şükretmedi, iman etmedi.
Evet.
Evet, çoğunlukta iş olsaydı öyle demezdi Kur'an.
Dolayısıyla ki yine hocam biz e, cennete en üst mertebeden diyelim girecek inananların da e, peygamberimizden sonra az bir kısmının onlardan olacağı, önde gidenlerden olacağı ifade ediliyor.
Evet. Çoğunluk öyle.
E, dolayısıyla hani rivayet kültürünü arkasına alan ve e, bir delil gerektiğinde Kur'an'dan değil de rivayet kültüründen delil e, arayan insanlar çoğunlukları istediği kadar övünsünler.
Evet.
E, aslında ne kadar çoğalırlarsa o kadar da çok insanı saptırıyorlar hak yoldan, e, dosdoğru yoldan.
Öyle oluyor.
Onun da evet ne kadar ne yazık ki onun da vebali e, çok fazla.
Tekasür krizi oluyor.
Hocam e, programımızı toparlayacağız. Eğer e, lütfederseniz Söylemek istediğiniz şeyler varsa ona göre.
Estağfurullah. Sözün sonu gelmez. Hele bu vadide söz çok.
Evet.
Kader meselesi söz konusu olduğunda inanın sözün arkasını getirmek zor. Ama bu meselede insanımızın kafasının karışık olduğunu da biliyoruz, girişte de söylediğiniz gibi. Fakat ortaya şöyle bir emek konulmuş. Yani Kader Risalesi gibi bir emek konulmuş.
Şöyle bir tekrar bir hatırlatma yapmış olalım.
Bu emek ortada dururken hala dönüp de kader konusunda ne diyorsunuz hocam diye sorana benimle dalga mı geçiyorsun diyesim geliyor.
En azından biraz emeğe saygı olması gerekiyor hocam.
Anlatabiliyor muyum? Yani aynen öyle. Emeğe saygı. Lütfen emeğe saygı. Başka bir şey istemiyoruz yani. Orada sekiz yüz küsür yıldan beri efendim işte tozlu kütüphanenin tozlu rafları arasında her nasılsa dünyada bir tane kalmış. İki tane değil. Ama daha Hicri ikinci yüzyıldan itibaren de kitaplara geçmiş. Cüşemi'nin, Kâbi'nin, Kadı Abdülcebbar'ın ve daha sonra diğerlerinin Hicri ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci zaten daha sonra biliniyor. Yüzyıllarda kitaplara geçmiş. Ama efsane var, kendi ortada yok gibi. Bir belge var ortada. Ve bu belge de İslam tarihinin ilk bize kadar gelen belgelerinden biri. İlk yazılı ürünlerinden biri. bin üç yüz elli yıllık bir metin. Bunu kütüphanenin tozlu rafları arasından sekiz yüz yıl önce yazılmış yaklaşık bir efendim el yazma metin üzerinden çıkarmışız, neşretmişiz. O yetmemiş, çevirmişiz. O yetmemiş, şerh etmişiz. Daha dönüp de hala soruyorsa eğer, ben derim ki biraz emeğe saygı kardeş.
Evet.
Kardeş biraz emeğe saygı.
Üstelik hocam mesele İslam dünyasının bugün niye bu durumda olduğunu da e, anlamak noktasında oldukça önemli bir mesele.
Kesinlikle. İçinde bulunduğumuz sıkıntıların başat, başat problemlerinden biri bu.
Yani bunu anlamadan belki bizim e, İslam tarihini de doğru bir şekilde okumamız e, mümkün değil veya dediğim gibi bu rivayet kültürünün nasıl ortaya çıktığını anlamamız, algılamamız da mümkün değil.
Evet.
Yani her Müslümanın aslında üzerine vazife olan bir şey bu meseleyi önemsemek ve e, süreci okumak.
Çok doğru.
E, hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, çok şeref duyduk. E, güzel bir sohbet oldu. Ben ki adıma çok istifade ettim. E, izleyicilerimiz de çok yoğun ilgi gösterdiler. Pek çok e, dediğim gibi övgü mesajı da vardı. Ee, sorular da geldi ama biz programın vaktinin imkan verdiği ölçüde bunları e, sormaya e, çalıştık.
Biz de istifade ettik. Var olun. Var olun. Rabbim ecrinizi versin.
İnşallah hocam. Cümlemiz hocam inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Tesirini halk etsin inşallah.
İnşallah hocam. Evet e, sevgili izleyenler, bir Akıl ve İnanç e, programımızın daha sonuna geldik. Mustafa İslamoğlu hocamız bizlerle birlikteydi. E, Hasan-ı Basri'nin Kader Risalesi ve Şerhi çalışmasını hareketle kader meselesini bugün e, konuştuk. Bunu daha detaylı bir şekilde e, öğrenmek isteyenlere de kitabı tavsiye etmiş olalım. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim. E, Allah'a emanet olunuz.